Bin yıllık medeniyet geleneği, yüz yıllık cumhuriyet birikimiyle Ankara Ticaret Odası, alın teri, emeği ve güler yüzüyle hayata değer katan girişimcinin ortak çatısıdır. Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşlarından biri olarak köklü kurumsal geleneğimizi ülke sorunlarında üstlendiğimiz sorumluluklarla sürdürüyoruz. Medeniyetimize kimlik kazandıran ticaret ahlakını gururla yaşatıyoruz. Devletin üst yönetimiyle kurduğumuz güçlü diyalogla sektörel sorunların çözümüne öncülük ediyor, girişim gücünün önünü açacak adımlar atıyoruz. Yürüttüğümüz hizmetlerle ülkemizin zenginliklerine sahip çıkarak ekonomik değere dönüşmesine öncülük ediyoruz. Kamu kurum kuruluşları ve sivil toplum örgütleriyle sağladığımız güçlü ilişkilerle girişim gücüne güç katıyoruz. Güncel sorunların ortak akılla çözümü için sektörleri bir araya getiriyor, birikmiş sorunların çözümüne öncülük ve rehberlik ediyoruz. Nefes kredisi ve finansman erişimine sağladığımız kolaylıklarla KOBİ'lerimize destek oluyoruz. Yenilikçi yönetim anlayışıyla ekonomik faaliyetlerin kalite ve değer kazanmasına destek oluyoruz. Bilişim teknolojilerindeki öncü adımlarla E-Devlet kapısında yer alan ilk ve tek oda unvanına sahip olduk. E-ATO uygulamasıyla üyelerimizin oda kayıt sureti, faaliyet ve ihale durum belgelerini internet üzerinden almalarını sağlıyoruz. Farklı kurumlar eliyle yürütülen prosedürleri bilişim sistemi üzerinden bir araya toplayarak şirket kurulum sürecini yirmi beş dakikaya indirdik. Başta sağlık ve kongre turizmi olmak üzere Ankara'nın ekonomik potansiyelini harekete geçirerek yeni adımlar atıyoruz. Dost ve komşu ülkelerle geliştirdiğimiz ikili ilişkilerle Ankara ile birlikte Anadolu'nun dünya ile bütünleşmesine rehberlik ediyoruz. Ankara'dan yurt dışına direkt seferlerle üyelerimizin yeni pazarlara açılmasını kolaylaştırıyoruz.
Ankara Uluslararası Fuar Merkezi projesiyle geleceğimize yön verecek bir hizmetin hazırlıklarını yapıyoruz. İstiklalimizi güçlendirecek bir adım olarak yerli ve milli üretime öncülük ediyoruz. Üniversitelerimiz, organize sanayi bölgelerimiz ve Ar-Ge merkezlerimizle yeni atılımlara hazırlanıyoruz. Yürüttüğümüz sosyal sorumluluk projeleriyle milli şuuru yaşatmayı hedefliyoruz. Türkiye'nin kalkınması ve refahı için gece gündüz demeden alın teri döken yüz altmış bin civarındaki üyesiyle medeniyete yön veren ticaret geleneği. Ankara Ticaret Odası. Anadolu'nun dünyaya açılan kapısı.